Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda biraz bir süre geçti. O şekilde videomuzu paylaşıyoruz. Şimdi şöyle, bazı videolarımız stoktandı. Yetişenler oldu, yetişmeyenler oldu. Araya bazı böyle hani bir hafta olsun, 4-5 gün olsun bir süre koyuyoruz artık videolarımızda. Daha sonrasında zaten güncel videomuzu paylaşıyoruz. Artık yani bundan sonra böyle mi olacak? Yani izlenmeye göre, biraz da böyle benim kendi aktifliğime göre, işlerime göre bir şekilde bir sıralamaya sokmaya çalışıyorum elimden geldiğince ama son dönemlerde böyle olması hem beni hem de biraz kanalı rahatlattı gibi oldu. Çünkü her gün video paylaşılması ciddi anlamda beni yoruyordu. Şu anda biraz daha rahatlamış durumdayız. Hem de ben bir tık daha hem dükkana hem de bu kuşların işlerine zaman ayırabiliyorum. Biraz daha kafa yorabiliyorum. Bu konuda gerçekten beni rahatlattığını söyleyebilirim. Kuşlarımızda yumurtlayanlar oldu. Bayağı bir takımımız artık oturmaya başladı. Sistemi yani biliyorsunuz ki farklı şekilde kurmuştuk. Farklı eşlemeler yapmıştık birçoğunda. Özellikle Rainbow'larda tamamen yeni bir hale getirdik kuşları. Böylelikle hani hem yeni takımlarımızı oluşturmuş olduk, hem sıfırdan hiç bilmediğimiz kuşlardan yavru alacağımız bir sistem olmuş oldu. Hem de arkadaşlar kuşları sizlere hazır hale getirmiş olduk. Bir taşla üç kuş. Şimdi isterseniz daha fazla beklemeden başlayalım. Ben anlatacağım bir kısmını, bir kısmını da göstereceğim. 1 numara, 2 numara ve 3 numarada yavru, yumurta hiçbir şey yok. Bunun sebebi şu. Arkadaşlar bunların hepsi Bulut'un kanı. Zaten eşlediğimde bu erkek tüydeydi. O nedenle şu anda bu erkek daha yeni yeni çıkmaya başladığı için dişisine ne baskını kurabilir ne başka bir şey. Bu dişiyi zaten 3 numaradan koydum. 1 numaradaki dişiyi de buraya getirdim. 3 numaraya koydum. Yani bunların dişilerini değiştirmiş olduk arkadaşlar. Şöyle genişten bir göstereyim. Bunların dişilerini değiştirmiş olduk. Sebebi de şudur. Hem erkek tüyden çıktı. Dişisine baskınlık kurabilecek hale geldi. Zaten aşağıda da kur yapıyor. Hem de arkadaşlar dişi tecrübeli bir dişiydi. Bunun dişisi. Bu erkek de tecrübesizdi. Yani sıfırdan tecrübesiz bir takımı aslına bakarsanız bir de çaprazlama yaptık. Çünkü diğer türlü denediğimde herhangi bir olumlu hareket göremedim şu iki takımımdan özellikle. Bunlar zaten yumurtladılar. Ama bu üç takımımda bunun erkeğin tüyde olması sebebiyle, bu iki takımın da dişilerinin ve bu takımın erkeğin tecrübesiz olması sebebiyle değişiklik yapmak durumunda kaldım. 4 numarada bir yumurtlama durumumuz var tabii ki. Dişim yumurtladı. Bu dişim de tecrübeli, erkek tecrübesiz ancak. Neden böyle bir şey verdi bize? Yanıt verdiler, hemen bir geri dönüşü oldu. Çünkü arkadaşlar bu dişi zaten salmada kızgınlık yumurtasını oluşturmuştu. Yani biz istemesek de, erkek istemese de bu yumurtlama boş da olsa olacaktı. Ben de bekliyordum açıkçası ve beklenen yumurta da geldi.
Bakın bunlarda da güzel bir anlaşma var. Ama beklemedeyiz. Tabii ki zaman alacak. Yine diğer bu alttaki ve üstteki takımlarım için de aynı şeyi söyleyebilirim. Zaman alacak ama olacak gibi duruyor. 5 numarada yumurtlama bir oldu arkadaşlar. Sonra o yumurtanın ikincisi maalesef sıkıştı. Sıkışınca diğer yumurta da çöp oldu. Şu an kızım iyi, sıkıntı yok. Son kuluçkalara geldik artık. Normal ne kadar takviye yaparsak yapalım arkadaşlar artık işlemiyor. Çünkü belli bir zaman istiyor kuşlar. Ki ben dinlendirdiğim halde böyle. Yani insanlar dinlendirmiyor kuşlarını. Full, benim normalde şu anda ikinci kuluçkaların bitmeye yakın olması ya da ikinci kuluçka diyorum, özür diliyorum. Dördüncü kuluçkaların şu an ortasında olmam lazım. Yani yavrularımın 2 haftalık falan olması lazım. Ne kadar geriden geldiğimi siz görüyorsunuz. Yani o aradaki 3-3,5 haftalık sürede ben kuşları fazladan dinlendirmişim. Normal standardının dışında dinlendirmişim. O yüzden böyle normalde sezona da erken başladığım halde, yani diğer üreticilere göre ben ortalama 1-1,5 ay, belki de 2 aylık bir süreyi sezon içerisinde yayarak fazladan dinlendirme sağlıyorum. Buraya geldiğimde kızım ilk yumurtasını bıraktı. Gayet iyi durumlar, çok şükür sıkıntı yok. Arkadaşlar bakın çek takımlarımı göndereceğim. Ama daha zamanı var. Bana takım soruyorsunuz. Rainbow 2 takımım vardı. Onları gönderdim. Bakın son 2 takım çıkarttım. Onlardan da sizlere bahsedeceğim. Merak etmeyin. Buraya geldiğimde bunları kafese çekeceğim. Çünkü dişi arkadaşlar nedendir bilmiyorum. Normalde burada yuvaya giriyordu ama bakın kafes değişti, yuvaya giriyor. Yani normalde benim cayır cayır yavru veren dişim. Hatta ben istemesem dahi gidip yumurtlayan dişim. Hiçbir sağlık sorunu yok. Erkeğiyle eş. Hiçbir problemi yok. Ama dişi yuvayı beğenmiyor. Onu değiştireceğiz. Arkadaki kafeslerden ayarlayacağım onlara. Ama bunlarda bir sorun yok. Henüz bir yumurtlama olmadı ama yuvayı hazırlıyor yani dişi kuşum. Kendini hazırlıyor. Bunları da vereceğim arkadaşlar. Hani bakarsanız kuluçka ortasına gönderirim. Yani tamamen benim o anki planlamama göre değişecek bu durum. Buradaki takımım da bir tane yumurtasını bıraktı. İlk yumurtası. Bu takım mesela benim sezon sonunda göndereceğim takım ama hesaplamayı siz yapın. Bakın daha bugün ilk yumurtayı bıraktı. 18 gün sayın üzerine. Yavruların büyümesiyle beraber toplam bugünden itibaren ortalama 2-2,5 ayı falan buluyor. Yani bu takımı siz benden almak isterseniz 2,5 ay bekleyeceksiniz. O nedenle şu anda ayırma yapamıyorum. Bunların belli bir süreyi geçmesi gerekiyor. Burada da bir takımım var, henüz yumurtlamadığı için yuvayı açmıyorum. Ben hepsini kontrol ettim. Buradaki dişimi aldım, yavrularını büyüttü, gönderdik. Buraya erkeğinin yanına koydum arkadaşlar. Son kuluçkası. Daha henüz yumurtası gelmedi. Bir tane yumurta atmıştı ama bu arada bakın bunlar da bir çiftleşmeye çalışır gibi oldu ama Daha yok. Yok, olmadı. Kamerayı çevirince olmuyor. Bak bunlar şimdi çiftleşmeye çalışıyorlar. Heh, dişiyi düşürdüm. Burada ne diyorduk? Bir tane yumurta bıraktı ama erkeğin yanına attıktan sonra düzeni bozulduğu için daha yumurtlamaya devam etmedi. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım ben size. Bu takım kesin yumurtlayacak. Şu anki aşamadan itibaren konuşuyorum. Bu takım kesin yumurtlayacak. Benim zaten kendime ayıracağım demirbaşlarımdan bunlar. Bir 10 takım falan kendime ayırmayı düşünüyorum. 12 takım kadar. Burada kötü bir haberim var. Dişi tekrar kendini yolmaya başladı ama güzel bir haberim de var. Erkekle çok sağlam anlaşıyorlar. Kesin yumurtlar gözüyle bakamıyorum. Düzenini de bozmayacağım. Nasıl istiyorsa öyle davransın. Kendini yolmak istiyor. Yolsun çünkü engelleyemiyoruz. Boynunu o boyunluktan takarsan bu sefer hayvan stres olacak kuluçka sürecinde. Diyeceksiniz ki yavru alma, salmada da olunca aynı şeyi yapıyor. Farkı yok. Yani bu dişi belli başlı dönemlerde bunu kendine yapıyor. İnadını kırdığım takdirde istediği kadar yapabilir. Bir süre sonra duracak bu. Ama şu anda böyle. Ben de onu anlayışla karşılıyorum. Bekliyorum. Bakalım nereye kadar devam edecek. Bir ara bir düzeldi. Onu bir toparladık. Ama şu an bakın mesela yuvayı falan hazırlıyor. Ama yumurta yok. Bir görmek istiyorum. O yüzden devam edeceğim. Yoksa çoktan müdahaleyi sağlamıştım geçenki kuluçkada olduğu gibi. Burada bir takımım var. Bunlar yumurtlayacaklar. Artık bunlara da ben kesin gözüyle bakabiliyorum. Çünkü benim daha öncesinde dişiden de yavru aldığım kuş. Bir kuluçka öncesinde almıştım bu takımımdan. Yok pardon, bu erkek miydi? Bu erkekle almamış olabilirim ama bu dişiden kesinlikle aldım. Erkekten de ayrı bir kafeste aldığımı hatırlıyorum. Özellikle şu 29 numaradaydı. Hatta ve hatta evet aldım. 10 numaranın dişisiyle beraber aldım. 16 numarada bakalım yumurtamız var mı? Evet, ilk yumurta burada da gelmiş. Bu takımım zaten benim Melody ile bu oğlum tecrübeli takımım. Bakalım neler olacak. Altlarından yine neler gelecek. Bize ne sürprizler yapacaklar. Bu kuluçkada değiştirecektim ama nasip yine gittiler kendilerini buldular arkadaşlar. Eş kalmayınca mecburen yan yana atmak zorunda kaldım. Melody kuyruğu kopan kuşum. Kopan dediğim hani bir kuyruk tüyünü patlatmıştı ya. Ben hepsini çekmiştim. Bakın kuyrukları ne güzel uzadı. Uzar, sorun yok. Kesilmediği müddetçe uzar. Buradaki takımımdan da kesin yumurta bekliyorum. Ama şu an için net bir şey yok. Burada hangileri vardı? Ha, bunlar yumurtlamıştı, doğru. Bakın arkadaşlar takımın güzelliğine. Bunlar yine bende kalacak olan kuşlar. İki tane yumurtlamışlar. Burada da bir takımım var. Bunlara da garanti gözüyle bakıyorum artık. Çünkü bu dişi benim çok toydu. Bu dişiyi arkadaşlar başka erkek yumurtlatamadı. Ben de geldim bu erkeğimi attım. Bakın görüyor musunuz? Dişide yumurta var. Dur be kızım. Az bir şey dikkatli bakın arkadaşlar. Zaten görebilirsiniz. Kuyruk hareketleri, duruşu, dışkısı zaten bayağı bir büyümüş.
Bunlarda net şekilde yumurtamız var. Burada kızım yumurtlamış mıydı? Ha, bu yumurtladı, evet. Bu yumurtladı. Bunun kardeşi var bir de şurada. Ondan da bir yumurta bekliyorum ama daha bunun acelesi yok gibi. Bilmiyorum. Biraz rahat hareket ediyor bu kuş. Bunlar biraz daha acele hareket ediyorlar. Burada yavrularım var. Bu takımım artık tecrübelendi ya. İkinci kuluçka, bakın maşallah bebeklere. Bunların arkadaşlar ortalama bir 3 haftası falan var ama dişi mi erkek mi belli değil. Neyi nereden kaydırdım artık o şeyden sonra belli olacak. Bir netleşsin bakalım, ben de beklemedeyim. Muhtemelen yani %99 hepsi rainbow. Dışarıdan kaydırdığım bir tane kuş vardı. Eğer o ölmediyse İnşallah bakalım. Onu bir not almışımdır ben. Burası da bu kadar. Şimdi arkadaşlar bunu da yumurtaya koyun. O nedenle açmıyorum. Burayı hatırlamıyorum. Bir bakacağım. Ha, burada yoktu aynen. Bu takımım benim daha öncesinde yavru aldığım takımım ama muhtemelen bu kafesi bunlar beğenmediler. Ben de ne yapacağım? Bunların yavruları bir büyüyene kadar eğer ki burada yumurtlamazlarsa buradan bir tane takımı bana böyle boş beleş gelen bir <laughs> takım arkadaşlar. %99'da şunlar olur. Çünkü hiçbir tanesi yani hiçbiri bile buradan ayrılabilecek bir takım değil. Çünkü hepsi kuluçkaya başlıyor ama bunlar öyle değil. Dişi çok inat dişim. Onu ayrı bir kafese de çekebilirim. Sırf yumurtlatmak amacıyla. Bu takımda eğer ki çok rahatsız olurlarsa burada onları da oraya alırım gibime geliyor. Burası yumurtladı. Bunları ilk eşlediğim haliyle yani ilk aldığımda nasılsa o şekilde getirdim ve 3 yumurtayı bıraktı. İlk yumurtlayan takımlarımdan biri bunlar. Bu arada bunlar ne yapmışlar? Full tahta. Tahtayı komple yemiş arkadaşlar. MDF'ye bakın. İçeride o zilli. Yiyen suçlumuz burada. Bunları da sezon sonu göndereceğim. Daha henüz yumurtlamadı ama yuvasını hazırlıyor. Yumurtası da poposunda hazır. Bunlarda da bir şey yok ama bunlarda da hazır. Dışkılarından falan belli. Bakın dişisi de burada. Yani bunlar ortalama bir 3-5 güne kadar net şekilde bırakın. Bir tek burası sıkıntı arkadaşlar. Bunları bir türlü eş aldıramadık. Dişi çünkü buradan ta önceki erkeklerinden birini görüyor. Yani bunun eşi değildi normalde. Bu dişinin eşi 10 numaradaki erkek. Ama bu buradan denediğim başka bir eşini gördüğü için şu anda bu erkek kabul etmiyor. Sürekli telde onlara gitmeye çalışıyor. Erkek de orada yavru beslediği için, orada da yavrusu var dipte. Onu beslediği için mecburen şey yapamıyoruz, eşleyemiyoruz. Sultan takımlarım var. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir delilik yaptım. Hemen onları önce bir dişileri göstereyim de ondan sonra size anlatacağım bir saniye. Arkadaşlar bakın şu tünek üzerine görmüş olduğunuz şu 3 tane dişimi net şekilde vereceğim. Bir de bakın şu öndeki şu dişim var ya, siyah kanatlı turkuaz.
Bir saniye, evet. Şu. Bu dişiyi, bir de şu toplamda 3 dişiyi ekran fotoğrafı alıp işaretleyip bana yollayabilirsiniz. En arkadaki perçemlidir. Komple vereceğim. Diğer geri kalanları zaten şey yapacağım için benim erkeklerime eşlenecek. Bunlar da böyle. Şimdi buraya bir gelelim. Bir saniye. Arkadaşlar buraya iki takım kusurlu kuş koydum. Tamam mı? Biri burada, biri burada. Şimdi bu kusurlu kuşlarda ne gibi sorunlar var? Üremeye engel mi? Öncelikle ben bir bilgilerini vereyim. Bu dişinin kanatları tutuk, üremeye engel değil. Uçmasında problem var ama arkadaşlar mutasyonları gerçekten çok çok güzel. Hiçbir sorunu yok. Daha 3 aylık kuşlar. Sırf gösterme amaçlı bunları buraya koydum. Siz de görün diye. Zaten kendilerini de belli ediyorlar. Daha 3 aylık bu kuşlar. Hani amacım üretmek değil bunları. Ya üretirim, onda da sorun yok. Çünkü üretime engel bir sorun yok. Ama ben takımları azaltacağım için söylüyorum. 12 takım kendime ayıracağım. Geri kalan bütün takımlarımı vereceğim. Bu takımlarımda gidecek kuşlar arasında eğer değerlendirmek isterseniz normalde vereceğim violet fiyatlarını az çok biliyorsunuz. Bunları olduğundan daha uyguna vereceğimi sizlere söyleyebilirim. Bunlar benim son kuluçkaların yavruları bu arada. Ortalama 3 aylık falan oldular. İsteyene ekipmanlı şekilde verebilirim. Burada da bir takımım var. Yine aynı şekilde bakın bunun da erkek yuvada. Lan ne yapıyorsun orada? Gel. Çok uysal bir kuş. Arkadaşlar bunun da tek sorunu hemen gagayı göstereyim. Alt gaganın içine üst gaga giriyor. Şöyle bir netleyelim. Bak tek sorun bu. Bu ne yemesine engel, ne su içmesine ne de dişiyi beslemesine engel. Kursak da zaten şu anda full. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama ne kadar belli. Bakın kursak full şu an. Hani hiçbir şeyine engel değil. Dişi de gerçekten benim yetiştirdiğim güzel dişilerden. O dişiyi de benim şu arkadaki kızım var ya, babası kocası ölen. O kızımın yavrularından ve o dişiyi eğer ki erkeği ölmeseydi belki bir sezon bile daha götürebilirdim. Bak o kadar da net söylüyorum size. Çok güzel yavrular atıyorlar. Yani bu dişinin kanında da öyle renkler var. Burada da bir tek erkek sorumlu. Yani birinin dişisi birinin erkeği problemli ama bunlar üretime engel problemler değil. Bunun %100 garantisini sizlere verebilirim. O konuda sorun yok. Bunun haricinde bir de sultan sizlere gösterme amaçlı kafese çektim. Arkadaşlar önce bir yuvayı göstermek istiyorum. Sonrasında kuşları gösteririm. Bakın. Bunlar da kuşlar. Şimdi bu ufacık kafese niye koydum demeyin arkadaşlar. Bilerek koydum. Gösterip alacağım yukarıya.
Yuvası bu şekilde. Kafese koyalı daha çok bir şey olmadı. Daha hani yarım saat bir saat ancak oluyor kafese koyalı. Gittim geri geldim. Kafesin yuvalığını düzenlemiş. Yani bu dişiyi ben şu kafese de denedim. Buraya da koydum. Bakın yine aynı şekilde kullandıkları tava. Buraya da koydum. Düzenledi bu yuvayı. Bu aşağıdaki kafese de koydum. Onu da düzenledi. Yine buraya koydum. Onu da düzenledi. Yani bu dişi yuva ayırt etmiyor. Buna rahat edebileceği bir yuvayı verdiğiniz takdirde sorun olmayacaktır. Bunlar zaten daha öncesinde yavru alınan 1-1,5 yaşındaki sultan takımım. Son takım kaldı. Diğer takımın erkeğini zaten kendime ayırdım. Olursa ona farklı bir dişi koyacağım. Olmazsa bir takım ayrıyeten gönderdim. Bunu da kendime ayırdım. Bakın. Bu da burada yatıyor diye buraya koyamadım onları. Yani bu dişi de burada yatıyor. Bu erkeği ben özel olarak kendime ayırdım. Çünkü eğer ki dişi bulabilirsem bu dişiyi değiştireceğim. Ben bu dişiyi istemiyorum çünkü. Ben dedim yani çıkartırsam özel takımlar çıkartacağım diye. Bu da benim çıkartacağım özel takımlardan biri olacak. Erkek zor bela dişiyi ikna etti. Eğer olursa devam eder. Olmazsa zaten bir kuluçka alacağım. Ondan sonra ben yine dişiyi değiştireceğim. Onda problem yok. Burada da dediğim gibi bir takımım mevcut şu an için. Almak isterseniz bunlar da bununla aynı. Bunu bak yine yuvaya gidiyor, görüyor musunuz? Daha koyalı yarım saat bir saat oldu bu kafese. Görün diye koydum. Hani bazı inanmayan arkadaşlar var. Ben Gaziantep'e gönderdim Mert Bey'e buradan. Bir de yavru gönderdim. Ayrıyeten dişi aldı. Dişi de şu anda var ya hani diyor ki kuyruk kaldırıyor. Yani ben üretim yapmayacaktım diye daha bugün konuştuk onunla da. Gerçekten çok kaliteli kuşlar olduğunu söyleyebilirim. Bir tanesi şurada arkadaşlar. Bir saniye, o da burada. Bu biraz daha rahatsızlandı. Nedendir bilmiyorum ama bunun da tedavisini yapıyorum. Yani çok bir şey yok. Ama böyle ne bileyim ya, hafiften kırgın gibiydi. Gözlerini gözlerini kısıyor. Ama bunun sebeplerinden biri de şu kanadını takmış olması. Kanat tüyünü patlatmış arkadaşlar. Bunlar da biliyorsunuz papağanlarda ve muhabbetlerde bu durum kronik. Gidiyor, takıyor ve patlatıyor. O nedenle onu ayırdım. Biraz daha o nedenle rahatsız. Hani başka bir sorunu yok. Kırgınlığı ondandır. Bakın. Görüyor musunuz? Yani kafes ve yuvalık ayırt etmiyor bu kuş. Bunu gösterebilmek adına bu kafese koydum. Siz de görün diye. Bugünlük benden bu kadar. Bir de konurları göstereyim. Bayağı bir uzadı video. Konurlar da burada arkadaşlar. Eşek sıpaları yuvaya girip çıkıyorlar. Vallahi konuştum aldığım kişiyle. Yani yumurtlayacak diyordu arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum ya. Böyle takılıyorlar. Ben dediğim gibi hoppa nereye gidiyorsun kız? Yuvaya asla sokmuyor. Yani o yuvanın kapağı açık olmayacak. Bayağı kıskanıyor. Erkeği falan da sokmuyor. Yani ben baktım o da yumurtlama belirtileriymiş. Yani konurlar hakkında aslına bakarsanız bilgim sıfır. Bak daha nereye kazımış görüyor musunuz yuva hazırlayacağım diye. Yine aynı şekilde şunun duvarını komple yemiş. İndirmiş aşağıya. Tüylerini müylerini bırakıyor bayağı bir.
Yani bu dişi bayağı hazırlıyor ama bilmiyorum neler olacak, neler bitecek. Bizler de beklemedeyiz. İnşallah sonumuz hayırlı olur. Yeni sultanlar için de beklemede kalın. Bugünlük de bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.